Tamamlı olduk ha. Hadi. Size kaç kere dedim masa başı olmuş ama mele başı değil. Oyna telefonda kardeşim. Başta güldür ya direkt abi. Tamam vereceğim kardeşim vereceğim sakin ol ya. Senin canın yeni yiyeyim ben senin ya. Sakin ol vereceğim ekran. Aleyküm abi. Oynat. neler ne yapıyorsun o telefonda? Kim bilir. Bir cumhuriyet savcısı bilir. Bir ben manyak lan bu. E hey, manyak. Modern mafya. Çavuş mafya, mafya, mafya. gibi giyinmiş. Yırtma bak bunu. Yırt kank. <laughs> ne oldu şimdi? <laughs> ne oldu? Sen onun niye yapmadın? Bir maneviyatın mı var? Helvermiş. Yeri ne oğlum? Hangisi ya? Yeri dediniz ne? Mi Futbol mu izleyeyim? He, tamam izleyelim abi onu da. Buna bu kadar mı gül... Bakalım. Tamam futbolu izleyelim abi ayıp ediyorsunuz. Abi bu nasıl krampon? Hamza dursana <laughs> ya. Oğlum oyna lan harbi. Buna <laughs> 20 lira istiyorlar. <laughs> Al mı acaklar. Adamın da. Burası bizim Bernaba Buradan attık mı bizi? Böyle Bernaba'yı s***** Alın dur. da adam zaten alkışlı. Abi kundura vermiş. Krampon dışı kokuyor. Gelmedi mi yeni sezon formaları ya? Al. Oh. Eee Metospor. Forması nerede? Burada. Burada. Sektir <laughs> ya. Sektir dedi. Ver topu. Hop. Hop. Aaaa! İkili mücadele edelim buna. Vücut çalıma <laughs> Döndü Sabri. Bana bir çalıma Geçen <laughs> sefer sözünü bitiremedim. Tamam. 100.000 100 bin dolar. <laughs> hop! Oyyy! <laughs> Denizlerde... 150 bin dolar gidecek hastane masrafına. Mutlu musun? Beto <laughs> şey? spor forması nerede abi? Olur <laughs> mu <laughs> abi? Orda <barba> bak. Hangi formayı <laughs> giyin? Hangi videoyu izleyin? Sen bu formalara bakmıyor musun abi? Her sene bir o... Furkan <laughs> grubuna veriyoruz ya. Krampon desen Allah'ım kendimiz açık havada kokuyor <laughs> harbiden. Bunlar ne kank? Peki Umutcan <laughs> ya o penaltıda çıkmasaydı. <gülüyor> <gülüyor> Hamza niye sağa vurmadı peki? <gülüyor> <gülüyor> Bir de çekmeyi çekme çekmeyi unutmuşsun. O, o yaşlanıyor. O yaşlanıyor Aynı şeyi yapıp. Kardeş, ya. sizin duygularınız ölmüş. Ananız hep mi beni bulur lan? Yapabiliyor musun? Yapıyorum. Niye belli kolunu koyuyor? Benim iki tane Rusu silahım var. Yerden yolla bak hareket izle. Kardeşim abi. maçta kurtaramıyor o gos... göz. <laughs> Herkese merhaba ben Mesut Abi. Bugün Dünya Kupasında kim kazık golle atacağız lan? Eyvah, eyvah. Oğlum Paris Akademi yazıyor. Oyuncular ilk müdahale yapmaya <laughs> çalışıyor. Çok seviyorsunuz bu sayıyı. Hatta geçen bölüme 100 bin like istemiştim. 104 bin like gelmiş. 4 ay içerisinde. Ellerinize sağlık diyorum. İstediğimiz like geldiği için de sözümüzü Allah bugün be. tutuyoruz. Ve imkansız. Anan... Vay ananın ama. Ah. Çok sert geldi. Penaltı <laughs> penaltı. İnşallah önemli bir şey yoktur. <laughs> Topu beyaz noktaya bıraktı. Topun gerisinde. Sol ayaklı bir oyuncu. Nefesler tutuldu. <laughs> Kanka bu kadar da Panika <laughs> denedim Panika Panika gelmiş ya Fenerbahçe'ye sırf onun için Fenerbahçe camiası beni kabul etti Seni <laughs> Kamil Koç'tan siz Kamil Koç ben ne yaptım abi Başlamadan önce yeni sezon Oğlum siz musunuz mu ya Duramıyoruz <laughs> Kanka Pas. Oy. Fazla zıplarsan böyle olur. Deplasman formamız olarak sarı bir formayı tercih ettik. Türk bayrağımız eklendi. Şanlı kanlı. Biri geliyor. Biri kim Sizi. abi? Faris'in hocası geliyor. Paris Saint Guardiola mıydı? Hocam merhabalar. Merhaba. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yetenek avcısı mıyız? Tabii. Gördünüz, beğendiniz beni. Gördünüz Hemen takım bir alacağım. Ne yapıyorsun burada? Hele mele dalgası. <laughs> Hele golle <mele> atacağız. <laughs> yeni sezon formamızı bir tanıtalım. Metogium'da satışa çıkacak yakında. Umarım. Bilmiyoruz ki dükkan açmak lazım <laughs> Bakırköy meydan. Deplasman olduğu için zıt renkler tercih ettik. <gülüyor> <gülüyor> Size ne ki ama bir sponsorumuz var. Onu bu video formamıza basacağız. Bugüne kadar formalarımıza hiçbir reklama yer vermedik ama sağlam para geldi aga mecbur. Geliyor. Hazır mıyız? <laughs> Yapışmıyor Hazırsanız resmi sponsorumuz. <gülüyor> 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 Kaç para verdi? 50 milyar. <gülüyor> <gülüyor> 50 bin olmasın ya? Yok 50 milyar. <laughs> Son zamanlarda biliyorsunuz böyle bir olay oldu. Biz de bir gönderme yapalım dedik. Nasıl? Yapmış <laughs> mıyız? Kendinize <beraber> <laughs> bir alkış. <atışın. gülüyor> <laughs> Yine ekiple beraber sahadayız. Burası dediğim gibi <laughs> bizim mabedimiz oldu artık. <laughs> Yine bizi köpek ettin. Parselincaman taraftar grubu. <laughs> Birbirinden imkansız golleri deneyeceğiz. Bugün bakalım atabilecek miyiz? O kadar kolay mı? Her video anlattık mı? Dördüncü bölüm oldu. Hakimsiniz diye düşünüyor. Hakimi de Paris ben de. Savcı da var. Son bölümde bir karar almıştık arkadaşlar. Artık kaleci görmeyecek gol. Ya şakayı bir kez anlık. Çünkü ona göre pozisyon alıyor. Gidiyor anasına babasına evde hava atıyor kurtardım golü He 3 tane de milf kadınla birlikte olmuş milf. Var. Hatırla oğul. Bayrampaşa'yı. <laughs> Bakalım bu bölüm nasıl goller bizi bekliyor? İlk golle başlıyor. Dört bölümdür nasıl yapmaya çalışmadık bilmiyorum. <laughs> Dünyanın en imkansız golü bence. Üstü o FIFA yok. Golü. FIFA golü ha, Yok be PES 13 golü. Oyunda bile yapamazsın. Gerçekte yapmışlar ama. Yapmamış mı o Ben niye böyle bir paranoya yaşıyorum? <laughs> İzle bak sen bana <laughs> agapasını çıkardı. Ben koştum hiç durmadan. Zıng buradan... Bakma kardeş. Ya gidecek bekleyecek mi? şurada. İlla ya. Gidecek sonra burayı koruyacak. Hazırsanız başlayalım. Bu arada Carlos hangi baca? Sol sol. Ben hangi baca? Sol. Sol, sol, sol. Kaç bölümdür sol ayakla ben burada şut çekiyorum. Sol da değsin, sağ da değsin. Ayağın yok. Fazlasın sen. O yaşlanıyor. Golü anladınız değil mi? Anladım. Ben koşuyorum. Atıyorsunuz ben orada. Oğlum mümkün değil gibi ama... Bir saniye kına başlayacağım. <laughs> Rukkan, koşu yolu bak. <laughs> koşu yolu dedim ya şimdi bu gider Kadıköy koşu yoluna. atar. Güzel bir pas bekliyordum. Yakala golü Fatih. Çünkü ilk denemede yapacağım büyük ihtimal. Başla. Ahmet, sen versene pas. Kanka bu ne yapın? adam yok ki bak. Ben Aynı vereyim. Hadi ya. sen ver pas. Bunlar veremeyecek belli. Pas verecek adamın kombini kes. Bu ne kardeşim? Niye böyle bir şey yaptın? Bubble gum. Hafif olmadan ha. Sana gelsin double pipe. Atla. Aynısını bir daha açıyorsun. Benim adam özür dilerim. Kendinize bir hakkı. Önüne pardon reis. At onu. Pardon Reis. Bunu sen geçsene <laughs> kardeşim. Kombinli s*** diyeyim, bu ne ya? Topu içe bir çan alın. Ya bu oh. <laughs> <laughs> ya şunu ya. Bir hocam alsın pas. Pası keseyim. hangi takımısın? metospor O hangi? Hayır. İkincilikte de, değil mi? Yok hocam süper lig. <laughs> <laughs> bunu nasıl yapacağız ya? <laughs> o yüzden <laughs> işte Roberto Carlos Sivas Spor'a düştü. Böyle gol mü attı? <laughs> Çok Kanka yok ya. Yolla. Çizgi al. Aha. Ben bir toplantıya gidip geliyorum. Bir de o kadar oh. açılırsan. Sana ne lan? Avaya gidiyoruz açılmaya korkuyorsun. Sana ne lan? Umut lütfen. Güzel bir pas. Asıl olay pas. Olay sensin Umut. O her şey senin için. Oh. Anan da bacı olay krampon. Şimdi ben vurdum ya. Al. Tek şutluk krampon. Ya kardeşim. Şimdi ne oldu? Şuram Nasıl krampon? Tamam ben... da sen bununla vurma. Şimdi böyle dedim. Bu kadar açılmış kovan oldu. Krampon 50 lira. Ne bekliyor? 500 maç oyun oynamayı mı bekliyor? Bir maç oynasam yeter. Krampona rağmen, soğuk hava koşullarına rağmen bugün bu golü atacağım. Ve ülkeme bunu getireceğim. Bu şerefi. Rahatsız mı oldun? Oydu. Vatan Gözümü kapadı. Bunu bence Carlos atmadı. Tek de atarım. Tek de atarsan araç seni. Yemin et. Buradan notara gitme. bak bu Atam. karnetim. Atamazsan şu kramponun içini koklar. Bir dakika. Oksijen, tamam. cihazı tamam. Tamam. oksijen cihazı gibi. Tamam okey. Sen at. Kötü Pasa bak kanka. Pasildi bu ya. bu ya. Pas. Şimdi geliyor pas. Tamam. Ya. Kardeşim her şeyi de bizden beklemeyin. Bir kalk göğüs kontrolü edin. Adam şuradan vur. Tamam. Tamam kardeş. Aha kanka bu bana gelse şu pas 20 30 tane. Ne yani? Bu ne? Buradan vur. <laughs> kanka şunu atan da Türk dedim lan. Pas on numara değil miydi hocam? Pas güzel. Perçem var Paris Saint Germain'de. Hayırlı olsun. Kaybettin hakan. Kopla. Gel sonra gel. Sonra hayır. Ay. Al. Çık from Italia. Hamza geçmiş. Ne oldu lan? Meto iyi misin Meto? Ronaldo ya his lazım. Kanka ayağım böyle kaldı sıkıntı olur mu? Neymar'ın bilek gibi şişti ya. Oğlum Neymar'ın bilek Ayberk'in ayağına benzemiş. O ne lan? <laughs> Acaba Ayberk'in ayağı da mı şiş lan? Ne? Bence Ayberk'in ayağı şiş değil bence. Yani o normal <laughs> gibi. Bilek gibi şişti ayağı. Ayberk'in ayağı şişti tostuna benziyor. benziyor. Tut her şeyi tut. Çek, çek, çek. <laughs> Hemen <Kanka>. uzan. Yat. <laughs> Son kurş. Gelmezse kafama tek kurş. <laughs> Hadi. Allah bela. Ben ne yaptım lan? Valla bala O Kadar O an bala göl. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı zorlanıyoruz. Ayağım böyle kaldı. Zaten izleyen orta varsa anlarlar. Ben kendim yapmıyorum. Daha fazla bu serinin devamı için 150 bin like istiyorum sizden. 150 bin like haftaya gelirse haftaya. Gelmezse de, <gülüyor> <gülüyor> de <bilmiyorum gülüyor> O şansı attı ben tekniğimle atacağım hocam. Ve susturacağım. Mbappe ile görüştünüz mü? Hangisini istiyorsun? Hangi Mbappe? <laughs> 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 Onunla görüşürüz. <Tabii>. ne dedi? <laughs> Şöyle oluyor biz Fransa'ya gidiyoruz her sene. Şey. Ciddi. Tabii. Aa lan bura ciddi Paris Akademi mi bu? Abi Paris Akademi'nin sahası niye böyle ya? Bizim halı sahalarda. <laughs> ben yani yani yok yok yanlışlıkla sabitledim. Ondan sonra gittim. Cevap sonra verecektim mesaja pardon. Ben burada karşı aşamış aklıma aklıma mi? Cidden altı yapıyormuş. Ben şey sanıyordum. Benim mesajım değil yerler oğlum. Chatten sandım. birinin mesajı. Ne oluyor oğlum? Ne tartışıyorsunuz ama? Ya arıyorum. birine cevap verecektim. Yanlışlıkla sabitledim. Chat ben yazdım zannediyor. Ne demiş çocuk? Ya buna gülen var mı gerçekten falan. Evet ben yazacaktım. Yanlışlıkla sabitlemeye bastım. Ben, ben gülüyorum valla kanka. Yani sen gülmüyorsun. Ben de niye, çok seviyorum oğlum. Niye öyle şey yapıyorsun? İnsan demiyorum ya çocuğa diyor. Ha. Ya edit mi adam iyi yapıyor yani valla. <laughs> Ama ben hala buranın Paris Akademi olduğuna bir şaşırıyorum ya. çok büyük hayranı. Gel. Gel, gel sok abine sor. Neymar <laughs> Pelin bak, bak imzalı formu. <laughs> Geçen kampımızdaki ödüller Neymar'ın. Neymar ve Mbappé hepsinin imzalı formu. Hepsiyle var da ben paylaşmadım. Keşke sen olsaydın. Mesela Eşke bak burada ödüllerimizi dağıttık. En iyi kız sporcu görüyor musun? <laughs> Messi. <Mis. gülüyor> ge ge Gezirin dedim size şey yok dedin. Yok demedik yok, hocam geleceğiz. Carlos <laughs> halledelim gelelim. Hamza nasıl mutlu oldu piç. O yüzden kalecilik yapacak ya. Hocam almayın bunu. Kapattı ki özleden bak. O kulübe ya gitmeseydi mimleri çıkar. Betuspor başkanı nasıl Paris'e transfer olabilir? Saçla, nasıl takımı saçma, saçma oldu. Messi'ye sattın lan bizi. Çıkart lan formayı. Kanka Messi şurada gelse. Bence direkt ağzını aldı. Niye <laughs> öyle bir şey bu golü atabildim ben ya. Çok soğukkanlı kalınca atıyor. Heyecan yapmamam lazım. Tek odak. Lan alt yapı da ne bileyim yani hani Paris Akademi deyince böyle hani daha bir insan şeyi Özel bekliyor. Özel okul gibi düşün diyorlar. He. Abi öyle yine çok ucu ya? Pro sakır çekti lan her canım. Prostakır <laughs> da girildi abi oyun ama. Futbolu kafaya takmışız zaten. Benden Messi'ne Mbappe hiçbir konuşulmaz. Bir gol daha atalım. Telefon nerede? Müşteride. Kolaydı ya. Faso Faso bir gol. Roberto kanka boş ver. Sıradaki golümüz yine bir Çok kolay <laughs> kanka ya. Buna göre cidden kolay. Halı sahada böyle bir gol atmıştım. Hatırladınız mı lan Ferit abinin yayınından chat? Bir de fark ettiniz Hep <laughs> o antin kuntin şeyler. Bir Rezilya'da. Belki yerler diye atıyorum da hiç değmiyorlar amına koyayım ha. Belki bir gün. He abi attım filan. Diyecekler de öyle mi? Dergilen. Evet eyvallah da o güzeldi abi. Çünkü çok iyi lan. İyiyse cami yaptırsın. Sen bana yol diyorsun ben kaldırıyorum. <laughs> Senden tek bir isteğim var. Richardson, yaz bunu. Her şey senin Richardson. için. Richardson, yap bunu hadi. <laughs> tamam bir daha açasın bakayım. Savunma hattı görsün. Olaydı, Hep yaptığımız şey. Ben küçükken bunu yaparken kafamı kaldırım taşına vurdum. Şurada bak görüyor musun? <laughs> Her şutta bir yer açılıyor yazılı. <laughs> Şimdi bak boga gitti. Şöyle oynamak istiyorum bu saatten sonra. İlk görüştünüz <laughs> hocam Mbappe. Sizin hiç diyaloğunuz olmadı mı? Oldu tabii canım. Ya mesela Aynen. ne dedin? Aynen. Aynen. Ne forması eder mi Tabii ki de. Tamam. Bak kabul etti. Ama Messi getir. Vay ya. ya. Ben inanmıyordum ya şaka yapıyordu sanki. Hamza <laughs> bunları görmesin. <laughs> Ama çocuk için bunlar. <gülüyor> <gülüyor> Adamların altyapısının bile ofisine bak. Bizim kulübün şey yok. Top yok. <gülüyor> <gülüyor> Vallahi ya <de>, Metaspor'un <laughs> daha bir topu yok. Alacağız mı? Ben her <laughs> zaman Türk futboluna yardımcı olmayı. Helal olsun. tebrikler. Mertcan abi nereye? Birazdan geliyorum. Şunları atayım. Siz televizyon izleyin. Biz gidip geleceğiz. Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne İmrofesi. Dönmur. <laughs> 90'a girse işte anladım. Bir Fransa'ya gidip geldik. Hoca bana diyor ki Fransa'ya gittin mi? Gidecektim de. Düz yürüsek bile Fransa bizi izlemiyor. <laughs> İkinci golü müthiş yazdım. Çok klas yazdım. Tekte yazdım. Arkadan biri izliyor. Kardeşim izleme. Sıradaki golümüze bakıyoruz. Forlanen. Uf. Bu zor bak yere sektirip kaleyi tutturmak zor. Forlan nereden geliyor biliyor musun? Nereden? Eskiden Facebook'ta for verilirdi. Mesela for annem. For Furka. For versene anın yok olmadı. Allah ilk kez Hayır, utandım. Koyma kanka. Herkes sessiz olsun size de geçiyordu ya. Tamam çok utandım. Şey. Nasıl böyle bir hataya düştüm bilmiyorum. Tabii sizin gibi güzel insanların karşısında olunca. Bırak evet, evet, sessiz, sessiz dağılıyorsun. Umut oradan açıyor ya da Furkan. Gelişi ne Hiç kontrol etmeden. Yere çektirip atıyorlar. Üç <laughs> deneme falan sürer bu ya büyük ihtimal. Kanka düzgün atar mısın? <gülüyor> Ananı... <gülüyor> Ya ne alaka bu gol lan O değil ki o. Böyle atmış ben böyle attım. Herkesin bir tarzı var. Ben artık şöyle bir taktik izliyorum. Kırmızı kart değilsem açılan kaleciye ben taban girerim. Arkadan Ramos vardı. Öldü on diye. Demir abi o bu. Evet Furkan ortaya açıyor. Mertçel geldi. Kardeşim 61 Ramos'un bu. Aha. Yere vursana çarpsana şunu. Böyle atmış. Ben böyle atmış. <laughs> Çocuklar her şey sizin için. Sen oraya kaçan toplar atsana Furkan direkt. <laughs> Hadi <Harika. gülüyor> çabuk geç oraya. <laughs> Al. Ah. Biraz yerden. köpek bize ah. Ananı. Bu çok kolay gözüküyordu aslında. ah ben bu golde sayarım arkadaşlar. Kim ne derse desin ben topukçu. Yere sekti ve kaleye girdi mi? Bitti. Yerecek. Sıradaki golümüz bak siyah beyaz. Kanka ben bunu biliyorum. Pele'nin efsane goldür Dünya Kupası'ndan yine. Gene Brezilya'da Antin Kunti. Üç adam geçecek. Şeyin gelmesi lazım işte. Üç adam ya. Eser Gelinler olsa. Tabii sizin gibi güzel <laughs> insanların önünde bunu yapınca. Bıraksınız <laughs> dağılın. Bunlar da sığık gibi ya. Yani çok uzun boylu. Şunu yapacaksın alt üstü. Top şurada şöyle. Zık atacaksın. Diğerine kalkanız çok açık değil. Böyle yapacağım. Yaparsın de yapacaksın. Yaparsın be oğlum hafif vur. Geç defansa. Abi, abi öyle bir dişik bagaj kuka. <laughs> <laughs> Fazla kolay. <laughs> Anne! Hadi! <laughs> Bunlar hagutla magut gibi üstüme koş. Hacivat Orada ne yapacak? Üstüme, üstüme koşma. burada başlıyor. Hadi. Şey. <gülüyor> <gülüyor> Geçtim işte. Burada pele boş bir adam değilmiş. Allah Allah. Abi bir insan bu kadar yorulamaz. <laughs> o ayı var diye bir tane. Var ayı. <laughs> <Hiç de solma. gülüyor> tamam ha. Kanka bu mümkün değil. Dugmayı bilmiyoruz. Böyle mi dugma savunma? İstediği kadar tut. Yine geçemiyoruz <laughs> Taktiksel savunma Böyle yap Cıpla kafa topuna ka Hayır, Ben de mi ciddi oynuyorum? Bunu istiyorsunuz yani. Geçti. <laughs> e maç yap bakalım. Geçti. Yalan. Ama geçtim bu arada. Geçtim. Hatırla bakayım çocukken hiç başka bir yerde uyandın mı? Boşuna yorma kendini. Hatırlamıyorsun. <laughs> bir yatsan abi gel. Dili kaçtı boğazına. İnşallah önemli bir şey yoktur. <laughs> Bunda sıkıntı yok. Ya manyak bu adam Kafa topuna kalktı. Aynen kanka. Hayalle kolay insanlar yok olmaz. Ne hayalim var? 24 yaşındasın futbolla ilgili. Lewandowski kaç yaşında? 34. Hala balonda o kalıyor gel. Geri zekalı diyecek. Ya demedim. <laughs> Davada açamazsın Levo. Twitch'çi değil Lewandowski piçi. 10 şey. senem var. Kendimi geliştirebilirim. Tamam doğrusun haklısın. Gelişebilirim. Ben madde gidersen dersin abi bir kere geleyim. <laughs> ne yaptı amına <laughs> koyayım? Ne oldu amına koyayım? Yeter ya. Bakıyor şu kadıma. Bana gelmiş ya Bas atma bas atıyor. Hakeme gidiyor bana köpür ediyor. <laughs> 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 bu kadar rahatsız olunmaz bu ya. Bu paytak mı? Adam böyle diyor. <laughs> Peltek de ben paytakta. ben niye yaşıyorum? <laughs> <laughs> ben deneyeyim mi ya? <gülüyor> gel deneyeyim. <laughs> gel bak bu attın. Adam tekli yaptı bu arada abi. Anladın mı? Tanrının eli. Salak gibi böyle bakıyor. Başka ne yapmamı bekliyorsun? Ay top geliyor çekileyim mi diyeyim? Tamam kanka sen savunma attı. Sen de s**iş attıyım gel. No. Gelme be babo. Gelme ya O golden daha iyiydi kafayla bitirin. Hadi gel hızlıca bak çocuklar bekliyor. Evet. O yarım saate çıkacak. Alkış! <laughs> Taraftar grubu. Abi videodan sonra çocuklarla maç. Allah aşkına Allah. Eve geç gidelim ne olur. Olmaz. Biz evde inek beklemiyor. Aslan bekliyor. <laughs> Sıradaki golümüz George ha. Hacı ve Kolombiya. Bu Galatasaray'daki Hacı mi? Evet. evet. Onu nasıl attın Hacı ya? <laughs> Kaleci sen öndesin. Ben buradan havadan yolluyorum İstediğin gibi. Oğlum bak ya. benim yine kitle dağılmış amına koyayım ha. Bir sabit olan her yere dağılıyorlar benim kitle bak bu sefer de Mert'ten izliyor ya. Bak şurada sen. hepsi. O neydi ya? Hızlı gidecek yavaş düşün. Her hatta İzle. Be. Hadi. Anı 90'a girse var ya. Ayakkabı sıkın. Geldim. Aha. Oğuz. Oho! Şunu sizin... gördün mü? Vallahi gördüm helal olsun. <gülüyor> <gülüyor> Düşüne kaçacağım bekle. Hatırla oğlum Bayram Tam 90. <laughs> Hadi! Ayı <Bayram> attı. <be. gülüyor> sizin için her şey sizin iş. Hadi <laughs> eyvallah. Suya bak yamuk yumuk. Arsene Şaman ben e o yüzden aldım o zaman. Ronaldo'nun modeli bozayım diye. O gerçek dedi mi? Tokaya açtık artık. Bitti. Bitti kanka. Ben <laughs> yarın Fransa'ya giderim ama. Ama Fransa bizi istemiyor. Sıradaki gol. Bak bu Türk. Aa. Kim bu? İlhan Mansız efsane. İlhan attığı gol. Bu bayağı zor. Havadan geliyor. Gönü böyle çeviriyor. Ben şu an İlhan atıyorsun havadan bitiriyorum tamam mı? Tam, ayağına. Tam ayağına. Ah. Baba mı? <laughs> ayağıma. Tam ayağıma. Ah. Babam aslında Ayağıma lan. Geri gideceğim bu bekliyor arkamda. Ah. Bir daha ah. çok güzel. Anladın mı yapmak istediğim? Voley mi? Keşke voley olsa diyeceksin. Tele voley. <laughs> gelse, o geldi? Niye söylüyor adam hangi köşe atacağım? Bizde iş yapan ne olursunuz? olamadım ya. Tevin esim gelmedi yani. Bir, Bir daha. daha. Bir daha. Şimdi değil. Biraz. Oy. Oo. Uçtu mu? Uçtu. O da alı sağ yapın diyor. Ben de fıtık var aman abim. Nasıl oynayayım ben ya? Yani oynarım. Ondan sonra hastaneye gideriz büyük ihtimalle Yaşlandık oğlum biz. Anladım ben seni. Sen 90 hedef. Keşke 90 olsun. <laughs> bir şey olmaz. Her şey sizin için. Aha son gol. Son gol mü? Son olsun kanka. <laughs> bu son olsun. Çok ikonik bir gol. Mbappe dalgayla atıyor. <laughs> bu en korkuncu biliyor musun? Bu salaklar <laughs> sert vuru. Gol. Golleri yiyince benim sıfatım <laughs> Orta açıyorsun. Dalgayla bitiriyor. Aç. <laughs> Kanka! <laughs> kafaya bile kalkamam bunu. buganla kanla çıkacağım. Kanka <laughs> o. Keşke o kadar uzun olsun. Söyle buga kadar bir zaman. Ya cesaret edemiyor. Yok. <laughs> <o>. İçeri kıstı. Tamam <laughs> yollu şu an bu. Kanka çok, çok zor. Her şey oldu bu Bak bak bak. Penis kafesiniz yok <laughs> mu yalnız? Ben evde unutmuşum. Ben de evde. Aç. Ama o yükselmemiş. Hazreti İsa olmam lazım. <laughs> o da mümkün değil. Bir tane. <laughs> Onu bile atamadım. Şey nereye gitti çık? <laughs> gol oldu kanka. Buran'la vurdun oğlum. Evet ama gol oldu. Bacanla vurdun. Golü çektin mi? Çekmedim de bacanla vurdun. Zaten onu şöyle Tamam kanka alayım. düşün şimdi televizyonda ama Paris Saint-Germain Real Spiker diyor ki nasıl olsa ayağıyla vurdu diyor. Göstermiyoruz golü. İlk bir tepki. Ananızın bana nasıl koyayım. Halkın tepkisidir sana. Kanka göbekten geçmiyor. Maradona'nın yaşlı hali gibiyim oğlum baksana göbek. <laughs> Maradona götünü açıp dans ediyordu ya. <laughs> bir şey mi var? Yanında <laughs> kadınlar var. Şimdi... Lan böyle bir şey mi var cidden? Magadana'ymış da yapıştı. <laughs> of, of çok kötü düşmüş. Boşuna geldi Bu ya. Gole değer ama. Gole galiba, de galiba ben artık erkek değilim. Travesti. Ya da oradan Sağlık ekibini çağırın çabuk. Şu anda sağlık görevlilerinin müdahalesi. <laughs> ne kadar değil mi gol daha yok. Var. <laughs> Ronaldo'nun şu golünü denemedik. Hızlıca deneyelim bak. Çok klas. Ensesini de tutuyor önüne de alıp devam ediyor. Messi'nin de golünü bulacaktık ama Dünya Kupası'nda penaltı abi çok gol. Bak. Şekli. Bak, <laughs> bak Messi'ye laf geldi bak. Hadi lan. Alo. Mertcan. <laughs> değil mi kardeşim bak nasıl? <laughs> Messi'ci misin? Messi'ci misin? <laughs> Alkış. Süpersiniz. Gel. Ama ensem de tuttu. Abici. İlk önce kaleciyi geçiyor sonra kafanda duruyor. Hayır kaleciyi öyle geçiyor. Kafasının önünden attırıyor. Tamam, ama burada değil yani geçerken kafanda. Duruyor. Tamam hadi gel. <laughs> Nereye gittin? Devam. Güzel bayılıyorsun. Ronaldo artık <sıkmıştım>. Müslüman. <laughs> <laughs> Icardi de <demiştim>. Müslüman. <laughs> Mbappé'nin finaldeki golünü <laughs> ben kolay diye almadım. O gol kolay. Bak şimdi. Hop. Bu <laughs> gol kolay mı? Bu gol, gol, mi gol mu? yaptık. Zor bir gol, gol. Kolay mı? Hemen alsana ya bir tane. Sevdiği aç. Çok, Çok sevdiğiniz Mbappé falan hikaye. Al. Ceza sahası dışı dedi, al sana. AAAAAAAA Koy anneni namanı Atlım Kolay gol sen misin ha? Max 3 denemeye ben atmıştım Tamam sana da deneyeceğiz Ha tamam sama ayaklarımı yalım. Kabul et lan hadi Sen de bunları yalacaz Sama onun o KANIN OOOOO Hahahaha da Oğlum adam gol attığı için küfür amına koyayım ya. ya. <laughs> hadi senden 3 <laughs> atacağım diyor ya. <laughs> Bu muydu kanka? Bu oğlum, değil oğlum. yemin ederim. Hayır. Mbappe yattıktan tek sonra. Tekte kurulurken düşüyor. böyle bir gol atsaydı Ümraniye spora bile giremez. Tamam hadi 3 hakkım bak hadi. Bir saniye Adam yolluyor. çek sil çek. Bacağı kırıldı. <laughs> Bacağı böyle oldu. Esnedi <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Çok beğendiğiniz için yeni bölümü çekmek istedik. Like'larınız yeterli geldi. Şimdi de 150 bin like gelirse 5. bölümde karşınızda oluruz. Video beğendiyseniz like beğenmişsiniz. Lise bir daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos. Allah adam. Bir daha mı? Bir daha Baştan mı izleyelim amına koyayım videoyu? Herhalde bak attım sana zaten video. videoyu. Ah, Aa dur soru da varmış. Bu bir alkış. Sağa atladı. Delimine geliyor. tamam sakin ol. Bu <laughs> gelim niye burada can çekmiş? O kimin forması lan? Maradona. Maradona. İmzalı, Maradona. Maradona. İmzalı Maradona mı Maradona falan? Gerçek <laughs> değil. Abi bu da bizim kaleci. Allah panter gibi. <laughs> Nasıl kaleci mi? <laughs> ya, Kalecinizden <laughs> ben mal olsun siz düşünün. La bir tane şu çekeyim sana. Okul turnuvasında hissettim kendimi. <laughs> Ronaldo olsa kim tutardı. Ben varım da oğlum. Olay mı lan sen söyle Ronaldo'ya bir şey de. Ne diyeyim abi? Messi'ye bir şey de. Kral adam. Kral adam. O yüzden gol yedin işte. Tamam sen giy. Helal olsun. Helal. Helal öpüyorum hepinize. <laughs> Oğlum şu Baran'a benzemiyor mu lan? Ben mi benzettim mi? Yok be abi. Ben niye benzettim ya anlık bir? Şu sağdaki ordura benziyordu. Bakalım bir. Helal görmüyor musunuz? Ordura benziyor mu lan. Of vallahi güzel hocam. Mert Can'ım aboneyiz ya. Azıcık duygu.